Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden adımıza kayıtlı telefon numaralarına nasıl bakabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine telefon yazıyoruz. Üçüncü sıradaki mobil hat sorgulama sonucunun üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda hangi operatörlerde hattınız olduğunu görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.